Evet, DAT kendinden renkli sıva gene Ahmet Bey şovuna başladı. Gördüğünüz gibi Gürcistan'da uygulama şovu Ahmet Bey'in elinden izliyorsunuz. Bu tosunu malzememizi karan DAT kendinden renkli sıva Ali Bey şu anda bak resmen doku yapıyor. Doku, doku, doku.
Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar.
Vallahi doku yapıyor cepheye. Mehmet tirfil elinde oynayacak tosunun biri. Oynayacak. Bak şimdi Ali'nin elindeki tirfile bak. Bak Ali'm, bu malzemenin karışı güzel.
Bunun mu abi?
Bu güzel. Evet.
Evet. Bak.
İnşaatımızı bu halden alıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır bir duruma getiriyoruz.
Bak şu şekilde oynayabilirsin malzemeyi.
DAT kendinden renkli sıva. Şimdi öbür ekibin yanına gidiyor. Malzemeler karılı. Evet, Abdül Usta yazıyor şu anda. Abdül Usta'yı seyredin. İsmail Dayı ve Abdül Usta şu anda Gürcistan'da şovlarına devam ediyorlar. DAT kendinden renkli sıva nasıl çekilir, nasıl uygulanır, işte canlı örneğini izleyin. Dış cephelerin gelmiş geçmiş en dayanıklı ürünü.